Evet, herkese merhaba. Yeni bir METİN2 videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün çok güzel bir anla karşınızdayım. Bugün şöyle bir şey oldu. Chat Blocker banları kaldırıldı. Zaten kaldırılmıştı ama geçmişe dönük 2019'da falan kapanan hesaplar açılmamıştı. Şu anda birazcık lag da olsa hesabı giriş yapabiliyoruz. Hesabım engelli değil. Bakalım. 55 level iyileştirmeci şaman kasalım diyordum ben. Yapamamıştık. Banlanmıştı. Şu an açılmış. Bakalım. Diğer çarlarda da depolar vardı. Silah fişim vardı. Bir şeyler vardı. Yani bu 10-15 onluk yine bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Sürgünde kastım. Art 9 bir tane altın böcek çanı var. 10 yaralı başlık almışız bu çara. Şöyle bir zırhı var. Ama peti yokmuş. Keşke petimiz olsaydı. Bu da diğer çarımız. Bu benim bir melee çarımdı ama ben bu çarı çok severdim. Çünkü 4 envanteri açıktı. Bir sürü sandık alıyorduk bu çara filan. Bir de bu çarda birazcık petler var. Ana ben de hep bu kalkanı arıyorum. Benim bir kalkanım vardı, şahinim vardı. Nerede lan bu diyordum. Bu çar da banlanan itemlerle gitmiş. Ve geri alabildik. Şöyle bir rüzgar tılsımımız var. Pet! Pet yok mu? Oğlum bak bir sürü pet var. Hepsi ölü müymüş? Çar banlandığında sanırım tüm petler ölüymüş. Eşya deposunda da yine benzer ürünlerimiz var. Mandemiz var. 15'er günlük kişisel premium market var filan filan. Suramızda da hiçbir şey yok zaten, öyleydi. Skill'leri ne durumdaydı? Ateş hayatını P açmışız. Bu çar da güzel çara gidiyormuş ya. Baksana skill'leri de M9 M9. Bunu da ilerletebiliriz. Tabi elmasını sattım ben çıkınca. Ama bilmiyorum. Bu çara da bir şeyler yapalım mı sizce? Bu çara da işte elmas melmas birazcık sorun. Bir tane depo çarı buldum. Diğer çarlarda da çok kayda değer bir şey bulamadım ama bu çarda mesela 33 ort bir yay var. Bayağı bir ot iksirler falan var. İksir yapmalık otlarımız falan var. Şöyle bir tane tahta ayakkabımız var. Genel olarak zaten çok bir şey alamadık ama 15'er günlük offline marketimiz falan oldu. Onlar da güzel oldu. Onları da kullanırız.